İnsanlar birbirini görmeden mi evleniyorlarmış?
He.
Ne çıkarsa bahtına gari ha?
He. Bana da Aziz çıktı, ne yapayım?
Öyle saçma şey mi olur kız?
Kızım sen böyle birini koynuna nasıl alıyorsun? Miden bulanmıyor mu? Onu töredir, kaderdir diye kabul ettin ama. Kızım sen enayi mi? Senin aklın yok mu? Ömrünün sonuna kadar o şeyle... Tövbe yarabbim, nasıl yaşayacaksın sen?
Aziz için böyle konuşmayın. Bizler sene üzüldüğümüzden böyle konuşuyoruz. Aziz'le ikinizin durumu Allah'ın adaletine bile sığmaz.
Ne diyorsunuz siz? Yeter gari!
Cemile, insan dünyaya bir kere geliyor. Kızım, aşık olmak senin de hakkın. Gençliğine, güzelliğine yazık. Sana yakışan birini koluna tak. Hem Aziz'le resmi nikahınız da yok. Aziz'in durumunda olanla İzmir'de bakım evlerinde kalıyorlar. Hem Aziz'i oraya bırakırsan inan devlet ona senden daha iyi bakar.
Dünyanın hali bir günde değil Çiçek abla. Yarın öbür gün kocanın başına bir şey gelse onu bırakıp başkasını alacak mısın? Aziz ölene kadar benim kocam kalacak. Ben Allah'a söz verdim. Aziz'i hiçbir yere bırakmam. Bundan